Arkadaşlar felaket bir sıcak var. Bu horozumuz Paşa. Bu da onun eşi. Bunlar da atakslar. Girip bakalım. Artık gideceğiz çünkü hava çok sıcak. Dayanılacak gibi değil. Tavuklarımıza bir bakalım. Kümese. Kümese girelim. Fileye çektim çünkü bahçemiz komple ekili olduğu için buradaki arkadaşımız Paşa devamlı dışarı çıkıyor. Hiç durmuyor. Baş edemedik. Burayı kapatmak zorunda kaldık. Bunlar da bizim kara kızlar. Beni bekliyorlar. Çekilin. Çekilin bakayım. Çekilin. Kızlar çekilin. Kızlar. Çekilin kızlar çekilin. İşte bu paşa. Bu paşa burada filede herhangi bir yerde delik bulduğu zaman veya kümes dışına çıktı. Kızlar bakın. Merhaba. Kameraya çıkıyorsunuz ha. Değil mi? Herhangi bir yerde bu paşa delik bulduğu zaman arkadaşlar çıkıyor direkt Alex'in yanına gidiyor. Sabaha kadar Alex orada çıldırtıyor. Ondan sonra da geri geliyor. Baş edemediğimiz için böyle her yerini fileyle kapladık. Merhaba canım. Merhaba. Kameraya çıkıyorsun şu anda. Evet, guk. Guk zaten guk. Burada da sarı kızlar var. Şimdi bunlar yeni geldiler. Ataksların yanına koyduğumuz için. Tabi bu kara kızlar bu hayvanı bu hale getirmiş arkadaşlar. Tüylerini görüyorsunuz. Yola yola bir hal etmişler. Bunlar çok uysallar. Canlarım benim ama atakslar bunları bu hale getirmiş. Tüylerini yolmuşlar. Yumurtamız vardı sabah. Almıştık. Şimdi yumurtamız yok ama sen de yumurtlayacak gibi bir konuşma hareketlerim var. Onun için gidiyorum canım. Gidiyorum ben canım, gidiyorum. Tamam mı? Kara kızlar da geldi. Çekilin bakayım. Kara kızlar yeminizi falan verdik. Oğlum sen ne geziyorsun? Paşa. Paşa çekil paşa. Valla paşa bana kızıyor ama yapacak bir şey yok. Buraları kapatmazsan Olmayacak. Arkadaşlar paşamız çok güzelleşti, yakışıklı oldu. Görüyor. Tamam ama kızmana gerek yok. Çok tehlikelisin, farkındayım. Maşallahın var. Değil mi? Çok mu tehlikelisin? Bu da senin mi? Bu da senin hareminin göz bebeği herhalde. Yanından ayrılmıyor canım. Değil mi? Hepimizden şanslısın vallahi. Sen hepimizden şanslısın. Sekiz tane hanımım var. Evet. Artık gidiyorum. Hava çok sıcak. Dayanılacak gibi değil. Buradan çıkmak da mesele. İşte buraları kapatmazsak adam gidiyor. Sabaha kadar Alex'i rahatsız ediyor. Böyle kapatıyoruz. Geldiğimiz zaman açıyoruz. Alex de oradan bağırıyor zaten. Alex. İnşallah çıkmazlar da bu hava. İnanın. Şu an felaket sıcak. Yani bu memlekette böyle bir sıcak hiç olmuyordu. Domatesleri falan zaten sıcak yaktı. Arkadaşlar. Şuraları kapatalım da. Bari. Dayanılacak gibi değil. Yarın sabahtan tekrar geliriz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Gerçekten hava felaket. Bunlar da fasulyeler çıkmaya başlamış. Tamam Alex. Gidiyoruz oğlum. Tamam mı? Kendine iyi bak Alex. Buralar sana emanet oğlum. Bunu da tembihledim oğlum, gelmeyecekmiş.
Geleceğim inşallah.